Ne? Burada boss gibi tuvalet var. Şimdi onun içinden geçeceğim. Sen beni nasıl öldüreceksin? Halime baksana. Çok büyüğüm. Hadi şimdi gel savaşalım. Demek öyle. Şimdi çekiyorum. Lan ne yapıyorsun? Şimdi kalkanını yok ettim. Yalnız o saatte kalkandı. Yeni kalkanımı görmek için like atın. Hayır, sakın like atmayın. Bence benim kalkanımı görmek için like atın. O zaman ikinizden biri like atsın. Yine savaşıyorum. Dayanamıyorum. Yeter artık. Allah, canımı yoluyorsun. Al, hepsini yok ettin al. Ne yapacağım ben şimdi o zaman? Gel buraya. Ha, Titan TV ben öldüm. Ne bu ne? Beni gerçek sanmıştın sanki. Kaçın kaçın. Hayır, neyi bağlıyorsun? Kalkanımı aldı. Korumayı. Hepsini tek tek öldürüyorum. Şın. Gel buraya. Şın. Abi bir fazlasını öldürdün. Şimdi lazerimin tüm gücünü. O zaman al bunu. Hadi şimdi. Sadece kalkanım var ama eşleştirme bir şey var. İşleştirmem vardı. Ne? Bu video o zaman burada bitsin. Part 2'si gelecek. Hadi bay bay.